Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi vatandaşımız bu omlet tavasını getirmiş. Kalayı tamamen şey olmuş, yıpranmış. Onun için bunu kalayını tazeleyeceğiz.
Sadece bir vesiledir. Bunu Unutmayın. Gerçek mesele hep bizde. Hep Adaşım burada bizimle birlikte Füsun yok. Sen de hoş geldin.
Üç usta kaldık zaten. Baba mesleğimdir. elli iki yıldır bu mesleği yapıyorum. Çıraklığım hariç. yetmiş bir yaşındayım. Şu anda işte devam ediyoruz. Mesleğimizin şeyini e, devam ettirmeye çalışıyoruz. Ama bizden sonraki nesiller daha çalışan yok. Bir şey yok. Babam, babamdan dolayı geldim zaten. Babam, rahmetli babam e, getirdi kendi yanına, işte ilkokula gider gelirdim. Hem de dükkana gider gelirdim. Yanında öyle yetiştim ben. Haliyle böyle bir yirmi yaşına kadar babamla beraber çalıştım yani. yirmi yaşında askere gittim. Sanatımız güzel bir sanat. Kaybolmaz bir sanat fakat insansızlıktan dolayı kayboluyor. Eski Osmanlı tarihinden gelme bir sanattır yani bu bakırcılık, dövmecilik, yani kalaycılık güzel bir sanattır ama fakat şimdi gençlerimiz meyil vermiyorlar sanatlara. Mehmet Sekmen Beyefendi bizim atölyemize kırk beş tane adam getirdi yetiştirmemiz için. Yani bayağı bir el sanatlarında şeyimiz vardı. Ee, çalışmamız vardı ama gel gör ki çırak yetiştiremedik, çalışmadılar.
Ama
Bakırcılık, kalaycılık yani çok güzel bir sanattır. Eğlenceli bir sanattır. Yani heyecanlı bir sanattır. Fakat dediğim gibi işte gençlerimiz meyil vermedi. Kalaycılığın şeyi başka, e, zevki başka, bakır dövmenin, bakır yapmanın, yeniden imal etmenin zevki başka. Bambaşka bir şeydir yani bakırcılık, kalaycılık. Yani elimizden çıkan, el, el emeğiyle yapılan şeyler bunlar. Yaklaşık benim boyumdan yüksek şeyler onlar. Mehmet Sekmen'in atölyesinde yaptık onları. Hatta bir tanesi de Büyükşehir Belediyesi'nin içerisinde bel, şeydir, salonda koymuşlar, orada duruyor hatıra olarak.
evet.
Üç tane, başka yok. Ben bir Ömer abi, iki, bir de Yavuz Usta var yukarıda, üç. Yani baş.
Bunlar mesleğin son ustaları mı?
Mesleğin son ustalarıyız biz. Başka yok. Çırak yok. Gelmiyor zaten, çalışmıyorlar.
Para mı az geliyor acaba?
Hayır, paradan dolayı değil. Yani artık rahatlık mı bunlara yani yarıyor? Şimdi gençlerimiz öyle herhalde tahmin ediyorum. Rahat işleri seviyorlar. Masa başı işleri seviyorlar. Yani böyle bedenen, güçle yani çalışmayı demek ki sevmiyorlar abi.
El sanatları.
Yani bakırcılık kaybolmaz, mümkün değil. Fakat bizim Erzurum'da kaybolur. Ne olur? Bu sefer mağaza sahipleri giderler dışarılardan hazır malzeme getirirler. Efendim sıvamadan çıkan, elde yapılan malzemeler getirirler, satışa sunarlar. E, kalay bozulduğu zaman kalay yok, kalaycı yok. Kalaycı ölüp gittiği zaman kime yaptıracak bu adam bunu?
Atacak gidecek.
Satacak, bir tane daha yenisini tekrardan alacak. E bakalım bütçesine de müsait var mı yani ona? Bunlar da çok ince bir hesaplar. Bunları yani ne bileyim, Allah sonumuzu hayırlı etsin. Saat sekizde dükkanımızı açarız.
İlk günkü gibi.
Akşam saat beş, beş buçuk karanlığa kadar. Tabii kışın Oluyor bu. Yazın daha biraz daha geç kapatıyoruz.
Ne işler yapıyoruz?
Müşterilerimiz genelde çaydanlık getiriyor. Krom parlatma var, bakır parlatma var, kalay parla kalay işleri var, e, tamir işleri var. Getiriyorlar yani.
Siz de yapıyorsunuz.
Yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar hizmetimizi veriyoruz. Ölene kadar yapacağız. Öldükten sonra da Rabbim büyüktür.